Sağlık Olsun programından bu hafta da herkese merhaba değerli izleyenler. Konuğumuz Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası MYK üyesi Eylem Kaya Eroğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kübra Hanım.
Çok teşekkürler. Bu hafta sizinle birlikte aslında yükselen mücadele karşısında cezalandırılan sağlık emekçilerini konuşacağız ve cezalandırma yöntemi olarak da sürgünleri konuşacağız. Çok talihsiz bir olay yaşandı. Bir meslektaşınız yaşadığı sürgün cezası neticesinde kalp krizi geçirerek yaşamını yitirdi. Şuradan başlamak istiyorum. Yani uzun bir süredir aslında sağlık emekçileri şiddetle, kötü çalışma koşullarıyla, kötü beslenmeyle son dönemde oldukça öne çıkan mevzulardan biriydi. O da aslında uzun süredir yaşanan olumsuz bir durum sağlık çalışma alanlarında. Yani bir tarafıyla çalışma alanlarınız ve koşullarınız böyleyken bir tarafıyla da sürgünlerle cezalandırılıyorsunuz. Bu çalışanları nasıl etkiliyor diyerek ilk olarak böyle başlayalım.
Öncelikle böylesine önemli gündemleri konuşma olanağı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Bahsettiniz, evet, bu yapılan şeylerin hepsi esasında birbiriyle bağlantılı şeyler. Sendikal hak arayışlarımız, yani çalışma güvencemizin olmaması, iş yükümüzün artması, şiddete, mobbinge maruz kalmamız dolayısıyla sendikal eylemliliklerimizi ve hak arayışımızı bütün iş yerlerinde arttırıyor. Biz sağlık emekçileri artık şöyle diyoruz, bizim yaşam hakkımızı korumaktan başka önemli bir derdimiz yok şu an. Hani şiddet vakalarıyla siz de yakından izliyorsunuz. Her gün, yani günlük olarak 50 beyaz kurt veriliyor. Sözel tacizlerin verilmediğini ya da uğraşmak istemeyen arkadaşları düşündüğümüzde canımız burnumuzda, yüreğimiz ağzımızda, yani savaşa gider gibi, aynen Sağlık Bakanlığı da böyle bir çağrıyla savaşa gider gibi ailelerimizle helalleşerek iş yerlerine gidiyoruz artık. Çünkü biz güvenliğimiz ve geleceğimiz, yaşam hakkımız hiçbiri şu an sağlık kurumlarında sağlanabilir durumda değil. Dolayısıyla biz de hak arayışlarını geliştirdik, arttırıyoruz. Yaşam hakkımızı korumak istiyoruz. Yani depremde olanları görüyorsunuz, yangında olanları görüyorsunuz. Bir sel felaketi olduğunda hastanelerin durumunu siz de basın olarak görüyorsunuz. Dolayısıyla bizim mücadele etmekten başka yol ve yöntemimiz yok, kalmadı. Ve bu yol, yöntem, hak arayışları arttıkça üyelerimizin de sendikal eylemleri engellenmeye çalışılıyor. Esasında bu disiplin soruşturmalarının temel nedeni sendikal hak ve eylemlerin artması. Yani sorunlarımızın bakanlık tarafından giderilmemesi, var olan güvencemizin, güvenliğimizin, verimli çalışma ortamının, aynı zamanda halkın sağlık hakkının da sağlanamamasıyla ilgili sıkıntıların hepsini biz sağlık emekçileri yaşadığımız için buna isyan ediyoruz ve bu soruşturmalar bunun yansıması.
Son zamanlarda üyelerimize yönelik olarak, iş yeri temsilcilerimize yönelik olarak saldırıların dozu gittikçe artıyor. Bunların yasal kılıfı da disiplin soruşturması oluyor. Esasında yapılan direkt saldırı sendika hak arayışlarımıza, eylem ve örgütlenmemize yönelik. Arkasından da disiplin soruşturmaları geliyor. Sanki bu olay bireyselmiş ve gerçekten kamu hizmetinin gereklerini engelleyen bir tutummuş gibi yansıtılarak, kılıfına uydurularak bu soruşturmalar yapılmakta. Şimdi kolay tam olarak şunu söyleyebilirim. Bu disiplin soruşturmaları zaten hukuka aykırı. Temel amacı dediğimiz gibi cezalandırmak. Kamu hizmetinin işleyişiyle ilgili bir sıkıntı olduğunu düşünmüyoruz. Zaten kamu hizmetinin işleyişiyle ilgili sıkıntı olduğu için biz sendikal eylem ve etkinliklerimiz arttı. Mücadelemiz gitgide artıyor. Yani yetkili sendika yetkisini kaybediyor, ses yetkili sendika haline geliyor. Ve dolayısıyla bu artan soruşturmalarda bunun bir yansıması olduğundan kaynaklı olarak dozu sistematik bir şekilde sendikal eylemliklerimizi engelleme yönünde ilerlemekte. Kısaca böyle bir giriş yapayım.
Aslında çok teşekkürler. Aslında siz sendika olarak uzun bir süredir mücadeleye çağırıyorsunuz tüm alanlarda çalışanları. Yani neredeyse Türkiye'nin tüm hastanelerinde yükselen şiddet ve kötü çalışma koşulları karşısında da yükselen bir mücadele de var. Sağlık emekçileri bugün mücadeleyi başka bir yerinden tartışıyorlar. Aslında kamu otoritesini sıklıkla uyarıyorlar ve haliyle de mücadele edenlerin cezalandırıldığı bir sisteme dönüşüyor. İktidarın tercihi tabii buradan oluyor. Kuşkusuz devam edeceksiniz ama bu sağlığın kendisini nasıl etkiliyor? Yani bugün sürgün neticesinde bir meslektaşınızın yaşamını yitirdiğini görüyoruz. Biz sağlık emekçileri daha iyi koşullarda çalışsın, çalışma koşulları düzenlensin, koşullar iyileştirilsin derken sistemin kendisi sağlık emekçisini bir yerde yine öldürüyor. Buna yönelik genel olarak alanda çalışan sağlık emekçilerinin tutumu ne, sağlığın kendisini nasıl etkiliyor sağlık hizmetini bu durum?
Tabii ki sağlık hizmetini olumsuz etkiliyor. Yani sağlık hizmetini, sağlık çıktılarını, yine sağlık emekçilerinin yaşamını olumsuz etkiliyor. Çünkü biz diyoruz bunlar hukuka aykırı. Neden? Hani disiplin soruşturmasını gerekçe göstererek, örneğin Tunceli'de biliyorsunuz 5 tane arkadaşımız sürgün edildi, naklen atandı. Gerekçesini, hizmet gerekçesi ya da disiplin soruşturması nedeniyle arkadaşlarımız naklen atanıyor.
Dava açıyorsunuz, davayı kazanıyorsunuz, yürütmeyi durdurma kararı alıyorsunuz ve arkasından aynı kişiler, Tunceli örneğindeki, özelindeki örneği vereyim, aynı kişiler başka bir ilçeye hizmetin gereği diyerek naklen atanıyor. Gittikleri yerde bir bilgisayar dahi yok. Yani ulaşımları sıkıntılı, temizlik personeli yok, güvenlik personeli yok, çöpler toplanmıyor. Yani bir yere bir masa atmakla kamu hizmeti sunulmuyor. Yani tabii ki biz de kamu hizmetinin, idarenin takdir hakkının ve kamu hizmetlerinin her yere eşit bir şekilde sağlanmasını istiyoruz. Temel olarak bütün vatandaşın hakkı. Ama bütün vatandaşın hakkı şu: Tunceli'nin en ücra köşesinde de hizmetin standartlarının aynı olması, İstanbul'da da İzmir'de de hizmet standartlarının aynı olması. Yani siz bir yere bilgisayar bile koymadan sosyal hizmetler alanında hizmet götürüyorsanız, İstanbul'daki hizmetin eşitliğiyle Hakkari'deki ya da Tunceli'deki hizmetin eşit standartlarda sağlanması gerekiyor. Yani kamu yararı, kamu gerekliliği bunu gerektiriyor ama şimdi buradaki asıl mesele nakden atamaların ve nakden atamaların bir disiplin cezası haline getirilmesi. Eşit, yani idarenin takdir hakkı var. Tamam, idarenin takdir hakkı yönünde hiçbir sıkıntımız yok. Ama idarenin takdir hakkını bir disiplin cezası, disiplin yöntemi olarak kullandığı zaman bunun adı farklı bir şey oluyor. İkisi temel şeyler. Yani bu sınırsız, mutlak olmayan bir hak değil. Takdir hakkının sınırları var. Anayasanın gereklerine, hukukun genel ilkelerine uygun olarak takdir hakkı sağlanması gerekiyor. Yine eşitlik ilkesine uygun olması gerekiyor takdir hakkı. Naklen atıyorsanız yani niye atadığınızın bir gerekçesi olması lazım. Neden eylemi atıyorsanız yani Fatma değil de eylem gidiyor yani oraya. Ses üyesi olduğu için mi gidiyor? Bunlar önemli şeyler. Yani idare takdir hakkını sanki sınırsız bir hakmış gibi şu an uygulamakta. Bu nedenle şunları hatırlatmak lazım yani idarecilerimize. Bakın kamu idare edenler aynı zamanlarda ben de bir vatandaşım, bizim arkadaşlarımız da sağlık hizmeti olarak vatandaşlar. Dolayısıyla onların hak ve menfaatlerinin de korunması lazım. Şimdi siz en yakın örneğimiz Antalya'dan bir arkadaşımız. Kendisi 63 yaşında, 5 tane stent takılı vücudunda. Alanya'dan Kaş ilçesine 320 kilometre uzaklıktaki bir ilçeye disiplin soruşturması neticelen bitmeden sürerken nakden atama, disiplin gerekçesiyle nakden atan. Şimdi kamu hizmet, bu nakden atamalardaki temel amaç kamu yararıdır. Buradaki kamu yararı ne olabilir? Ya da arkadaşımızın Alanya ADSM'de bulunmakla kamu hizmetinin neyini tehdit ediyor?
Soruşturmanın güvenliğini mi tehdit ediyor? Somut bir neden yok. Yani dayanaklar hukuka uygun dayanaklar değil. Yine dediğim gibi gerekçesi yok. Yani gerekçesi nedir yani? Somut olarak neye dayanarak siz ADSM'deki bizim iş yeri temsilcimizi 63 yaşında, 30 yıllık devlet memuru, şimdiye kadar hiç soruşturma geçirmeyen bir üç çocuk babası, eşi de emekli olup özel sektörde çalışmak zorunda kalan bir emekçiyi 320 kilometre ötedeki başka bir kamu kurumuna sürmek diyoruz biz buna. Naklen atamadaki kamu yararı nedir? Bunu sormak istiyoruz. Sağlık Bakanı'na sormak istiyoruz. Antalya İl Sağlık Müdürlüğü'ne sormak istiyoruz. Neden? Burada sendikal ayrımcılık. Sendikal ayrımcılık. Evet, buyurun.
Tam olarak burada girmiş olayım Eylem Hocam. Biliyorsunuz Sağlık Bakanlığı'yla sağlık emekçileri bir türlü bir araya gelerek meseleleri konuşamıyorlar. Defalarca randevu talepleri var hekimlerin, sizlerin, ancak bir birleşme söz konusu olmadı, geri dönmüyor. Bu sürgünlere dair ya da yaşamını yitiren sağlık emekçisinin ardından herhangi bir açıklama yaptı mı ya da sizin üyelerinizin sürülmesine dair Sağlık Bakanlığı'yla bir istişare sağladınız mı? Size bir dönüş oldu mu merak ediyoruz.
Hayır, hayır Kübra Hanım. Sadece biz şiddetle ilgili son zamanlarda artan şiddetin, hani girişte bahsettiğim gerçekten yüreğimiz ağzında bu çığırından çıktı sağlıkta şiddet olayı. Acil bir çözüm yaratılması açısından bakanlıktan bir randevu talebimiz oldu. Bu konuyla ilgili sadece isimlerimiz istendi. Bu toplantıya gitme nedenimiz sadece şiddet değil, yaşanan sorunların aktarılması ve bu disiplin hukukunda yaşanan sıkıntıların ve de naklen atamaların bir cezalandırma yöntemi olarak kullanılmasına yönelik olarak orada da görüşmeler yapmak istiyorduk. Ama net olarak bir cevap verilmedi. Sadece görüşmecilerin isimleri bildirildi. Halen davete yani icabet bekliyoruz. Yani icabet etmek istiyoruz. Bize dönüş olmadı tam olarak.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Yani bir iki gün önce Sağlık Bakanlığı 2023 yılının ilk 6 ayında 9.000 küsur aslında beyaz kod verildiğini açıkladı. Ne kadar doğru sayılar onu bilmiyoruz. Sağlık emekçilerinin aslında böyle bir şiddet ortamında çalıştığını en açık beyanı bu. Böyle bir ortamda çalışan sağlık emekçilerinin talepleri ne diyerek son olarak kapatmak istiyorum.
Yani temel olarak gerçekten hani biz yaşamak ve yaşatmak istiyoruz sloganı gerçekten bizim temel talebimiz. Yaşam hakkımızın korunmasını istiyoruz. Mesleki olarak itibarlarımızın ve değerlerimizin tekrar tesis edilmesini istiyoruz. Güvenli iş yerlerinde ya dünyanın hani çok övündüğümüz gelişmiş olan sağlık sistemimizle ilgili dünyanın gelişmiş ülkelerindeki sağlık emekçilerinin yaşam standartlarında, ücret standartlarında yaşamak istiyoruz.
Yani çalışırken ölmek istemiyoruz. Birisi gelip bizi bıçaklamamalı. Birisi gelip boynumuzu kesmeye cesaret edememeli. Yani temel olarak tek istediğimiz şiddetten arındırılmış güvenli çalışma koşullarında yaşamak ve yaşatmak istiyoruz. Temel amacımız esasında bu. Şunu söylemek isterim bir de. Bu sayılar elbette gerçeği yansıtmıyor. Çok daha fazla olduğunu düşünüyoruz. Günlük olarak bir hastanede örneğin bir refakatçi kaldığınızda anonslardan bile bu sayının ne kadar yüksek olduğunu takip edebilirsiniz. Yani ben örneğin annemin yanında refakatçi kaldığımda 3 saatte 3 kez beyaz kod anonsunu yani klinikten bile duyabiliyorsunuz. Yani biz şunu çağrısını tekrar yapalım. Bir arkadaşımız daha öldürülmeden, çünkü biliyorsunuz arkadaşlarımız öldürülüyor. Hatta arkadaşlarımız iş yeri koşulları o kadar kötü ki daha teyit edilmeyen bir bilgi ama Ankara Pursaklar Devlet Hastanesi'nde hipoglisemi tip 1 diyabet hastalığı olan arkadaşımız tuvalette ölü bulundu diye bir haber çıktı ortaya. Bakın acil serviste tip 1 diyabet hastası olan bir sağlık emekçisi neden öldü? İşte bakanlığın biz bunlara, bu tür yerlere iddiaları araştırmasını istiyoruz. Hani liyakat liyakat dediğimiz olay esasında tam da bunun için gerekli. Neden tip 1 diyabet hastası bir sağlık emekçisi acil serviste çalıştırılmakta? Ya da çalıştırıldıysa neden öldü? Bu konularla ilgili soruşturma açılmasını, iş müfettişlerinin gitmesi lazım. Ya bu denetimlerin yapılması lazım. Biz gerçekten hani şiddet yasasının çıkmasının da buna çözüm getireceğini düşünmüyoruz aslında. Çalışma koşullarımız almış başını gidiyor. Gerçekten insanca şartlarda yaşamak için hiç uygun değil ki hele ki sağlık hizmeti üretmek için hiç uygun olmayan kurumlarda çalışmaktayız. Ve bu sorunların bir an önce Sağlık Bakanlığı'ndan halen yine davetimizi, çağrımızı yeniliyoruz. Bir an önce bu çözüm önerilerimizi sunmak istiyoruz ve toplantı talebimizi buradan sizin aracılığınızla da duyurmak istiyoruz. Çünkü çok acil bir durum var. Acil bir eylem planına hep birlikte ihtiyacımız var sağlıkta.
Çok teşekkürler değerli izleyenler.
Ben teşekkür ederim.
SES MYK üyesi Eylem Kaya Eroğlu ile birlikte sağlıkta bir cezalandırma yöntemi olan, mücadelenin içerisindeki sağlık emekçilerini cezalandırma yöntemi olan sürgünleri ve Sağlık Bakanlığı'nın sağlık emekçileriyle istişare etmemesini bir kez daha konuştuk. Hafta yeniden karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.